Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size muhteşem bir video izleteceğim. Mera hayvancılığı nasıl yapılır? Merada hayvan nasıl bakılır? Merada nasıl yapılar yapılabilir? Ee, en uygun, en hesaplı hayvan nasıl bakılabilir? Bunları göstereceğim. Ee, hemen hayvanlarımız da meradan şu an geldi. Onları çekmeye devam edelim. Hayvanlar meradan geldi. Burası genelde meşeliklerle kaplı bir yer. Ee, şu an buzdolaplarının e, çıkma buzdolabı parçalarını görüyorsunuz. Onlardan suluklar yapılı. Bu suluklardan sularını içiyorlar. Az sonra burada yatacaklar. Çünkü niye? Hava sıcaklığı biraz fazla. E, belli bir süre yattıktan sonra tekrar meraya çıkacaklar. Bunların içerisinde şarole danalar var. Bu şarole danalar bunları tohumluyor. Ee, kızgınlık takibini onlar yapıyor. Bizim yerimizi onlar yapıyor. Her sene bu hayvanlardan bir buzağı alıyoruz. Yaklaşık burada iki yüz tane hayvan var. Her sene iki yüz tane buzağı alıyoruz demektir arkadaşlar bunlar. Az sonra bu hayvanların akşamları yatmış oldukları yeri de size göstereceğim. En hesaplı bu hayvanlara nasıl bakabiliriz? Nasıl besleyebiliriz? Bu hayvanların kalacak yerleri nasıl olacak hesaplı bir şekilde onları da size göstermiş olacağım. Yani kısaca şöyle söyleyebilirim. Bedava hayvancılık yapıyoruz diyebilirim. Yani bedava hayvancılık yapıyoruz diyebilirim. Ee, bu hayvancılık modelini bu insanlar neden yapmıyor? Halen daha şaşıyorum. Ee, bu işten bu şekilde para kazanabildiğimizi sizlere de göstermek istiyorum ki bu videoları çekiyorum. İnşallah faydalı oluyordur. Gördüğünüz gibi şurada şarole danalarımız var. O danalarımız bunları tohumluyor. Her sene bu yoz ineklerden, e, kırma, melez, yerli ineklerden birer tane buzağı alıyoruz. Buzağları da görüyorsunuz. Bakın siyah akbaş var. İçlerinde şaroleler var. Buzağlarımız da az sonra gelecek. Hayvanlarımız şimdi suya geldi. Sularını içecekler. Bu bölgede e, belli bir süre yatacaklar. Bakın şarole danaları görün arkadaşlar içlerinde. Gördüğünüz gibi buralar hep meşe ağacı. E, bu meşelerde de meşe palamutu dediğimiz palamutlar var. Bu palamutları da hayvanlar çok seviyor. Bu palamutlar e, arpadan daha faydalı da diyebiliriz. Yani arpayı geçer diyebiliriz. Bunları da yiyor. Bunlar bildiğiniz fişek gibi oluyor bu palamutlar. Bunları da çok seviyorlar.
Şimdi burada sularını içecekler. Belli bir süre dinlenecekler. E, dinlendikten sonra, hava biraz daha serinledikten sonra tekrar e, otlamaya, meraya e, geri dönecekler arkadaşlar. E, bir de bunların akşamları kalmış olduğu yerleri gösterelim. Çok basit bir şekilde yapılmış. E, çok fazla cebinizden para çıkmayacak şekilde e, bu şekilde mera hayvancılığı da yapabilirsiniz. Arkadaşlar hayvanlarımızın akşam kalmış oldukları yer buralar. Yani şu görmüş olduğunuz e, boş alanlar. Buralarda sadece yapmış olduğumuz tek şey beton direkleri diktik. Daha sonra tavuk teli dediğimiz tellerle etrafını çevirdik. Şu görmüş olduğunuz ağaçlar gölgelik görevi görüyor. Aynı zamanda yağmurda falan bunları koruyor. Bu alanı da neye göre hesap ettik? Hemen onu söyleyelim. Bu alanda yatıp kalkıyorlar. Ee, hayvanlarımızın üzerinde hiç pislik yok gördüğünüz gibi. Niye yok onu da söyleyelim. Bir hayvana yirmi metrekare bir alan e, bıraktık. Yani yirmi metrekareyi niye bırakıyoruz? yirmi metrekare bir alan bıraktığımız zaman sene boyunca burayı hiç temizlememize gerek kalmıyor. Yani senede bir burayı temizleyebiliyoruz. Çok fazla kirlenmiyor. Zaten şu an benim yürümüş olduğum yerin e, bastığım yerler de gübre. E, gübre belirli bir zamandan sonra iyice kuruyup e, yastık görevini görüyor, yatak görevini görüyor. Sıcacık burada yatıyor, yatıyorlar. E, üzerinde herhangi bir çatı yok. E, sadece demir e, beton direklerle etrafını çevirdik ve tavuk teli yaptık. Onun haricinde hiçbir şey yok. E, bu şekilde beş tane padoğumuz var. Bu padokların içerisinde meraya gidecek olan hayvanlarımız giriyor, yatıyorlar. Sabahleyin sadece kapıları açıyorsun. Kapıları açtıktan sonra meraya salıyorsun. Başında bir tane çoban veya iki tane çoban, bu hayvanın fazlalığına göre de değişir. E, bu şekilde meraya gönderebiliyorsunuz. Şimdi siz diyeceksiniz ki abi bizim memleketimiz soğuk. Bizim memleketimiz de soğuk. Yani bizim memleketimiz de öyle çok sıcak değil. Ee, kışın çok sert geçtiği yerlerde bu tip e, hayvancılık modeli yapamazsınız. E, daha böyle hafif geçtiği yerlerde de e, paranızı betonlara e, gömmeyin. Bu şekilde e, yerler çevirin. E, bu şekilde hayvancılık yapın. Çok karlı bir iş. Ben size onu şimdiden söyleyeyim. Şurada da görmüş olduğunuz gibi e, şöyle çekelim şurayı. Çobanlarımızın burada evi var. Güneş enerji sistemi var. Yukarıda güneş enerji sistemi kuruldu. Ee, ahşaptan evleri var. Burada kalıyorlar. Ee, güneş enerji sistemi var. Tuvalet banyoları burada.
Ee, şimdi arkadaşlar bu hayvanlar yerli ve melez hayvan olduğu için bunları zapt etmek zor. Biz zaten bağlı sistem hayvancılık yapmıyoruz. Yani hayvanlarımız serbest sistemde hayvanlarımıza bakıyoruz. O yüzden bunların işte aşılarını, parazit uygulamalarını e, yapmak çok zor oluyor. E, bu şekilde tahtadan yine e, hurdacılardan almış olduğumuz şu demirleri direk şeklinde çaktık. E, bunları sağlamlaştırdık ve burayı tahtayla bu şekilde çevirdik ve şu görmüş olduğunuz köşeye de, yani hayvanları buraya sokuyoruz. Burada toplanıyor bu hayvanlar. Daha sonra buradan şu köşeye geliyor. Bu köşede de aşı yolu yaptık. Aynı şekilde ileriye doğru aşı yolu yaptık. Buraya giriyorlar. Burada parazit uygulamalarını, aşılarını yapıyoruz. Şimdi mera hayvancılığı yaptığımız için bizim en büyük sıkıntımız kene hastalığı oluyor. Kene hastalığı için de işte sırta dökülen e, ilaçları, pomatları kullanıyoruz. E, hayvanlarımızın e, hasta olmalarını engellemiş oluyoruz. Bu şekilde de basit, hesaplı, e, ucuz e, bir yer yaptık. E, burada yaklaşık iki yüz tane hayvan var. Bu iki yüz tane hayvan her sene, her sene bize iki yüz tane buzağı veriyor. E, bunların buzağlarını da erkeklerini dört beş aylıkken e, belli bir ücrete satıyoruz. E, dişilerini de, iyi dişilerini de tekrar sürüye katıyoruz. Bu şekilde sürümüzü çoğaltıyoruz, büyütüyoruz. E, aynı zamanda burası biraz daha ufak, biraz daha ileriye doğru burası büyüyecek. E, bu şekilde mera hayvancılığı yapmaya devam edeceğiz. Bu, bu tip yerleri olan varsa veya kiralama imkanı olan varsa yapacakları tek şey mera hayvancılığı. E, bu şekilde yoz hayvanlarla, yerli ve kırma hayvanlarla, e, yerli ve kırma hayvanları toplayabilirler. E, bunların içerisine e, işte limuzin, angus veya şarole, biz şarole de koyduk. Şarole dana atıp her sene bu hayvanlardan bir buzağı alabilirler. Yani kısaca şunu söyleyeyim size, bedava hayvancılık yapabilirler.
Tabii daha yaşında.
Ha?
Ama toprağın beni çekiyor.
Arkadaki
Soldakine boşaltıyor.
Bu da genç.
O iki yaşında.
İki yaşında var mı?
İki sene on üç ay.
Yok ya.
İki topuz beyaz bence az abi.
Ha, köpek geldi.
Abi.
Görüyor musun boynuzları Cengiz? Bunda da güzel
Zor tabii.
Şey.
Apo su var mı Apo?
Aleykümselam.
Aleykümselam. Geliyor geliyor, yolda su geliyor.
Balı da sevmiyoruz bunu.
Çok güzel ama ya.
Değil mi?
Vallahi değişik bir şey.
Tabii tabii. Balı da sevmiyorlar bizim tarafımızda.
Ha.
O tip hayvancılık sevmiyorlar.
Neden ki?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasıl botlar, iyi mi?
İyi abi.
Ondan sonra öbürünü de ben göreyim ya.
Cengiz ses çekiyor mu?
Köpeklerin üçü de sizden mi geliyor?
Evet abi.
Hani biri nerede, üçü nerede?
Aşağıda abi.
Bu deli olan mı bu?
Yok bu değil ama.
Bu dişi ama hepsini döven bu değil mi? Sokak
Erkek lan o.
Yok yok yok.
köpeği bu.
Erkek abi.
Aleykümselam evet. Ne bu önünde köpek arkanda köpek, çok garantili yürüyorsun.
Evet. <laughs>
Su geliyor, su yolda.
Gelsin millet ya. Otlanıyor.